İyi günler, sağlıklı günler diliyorum Metropol TV izleyicileri. Metropol Sağlık programımızla birlikteyiz. Güncel olanı konuşmaya devam edeceğiz. Bugün stüdyo konuğum Doçent Doktor Ahmet Nadir Aydemir. Kendileri ortopedi ve travmatoloji uzmanı. Deprem bölgesine gidip geldiler. Biraz onlardan konuşacağız. Öncelikle hoş geldiniz Ahmet Hocam.
Hoş bulduk hocam.
Bir seyircilerim sizi tanısınlar.
Tabii. Ben aslen Giresun Görele doğumluyum. İlk orta lise Samsun'da tamamladım. Üniversiteyi Ankara'da Hacettepe Üniversitesi'nde bitirdikten sonra uzmanlığımı İstanbul Göztepe Eğitim Araştırma Hastanesi'nde yaptım. Sonrasında bir 5 yıla yakın mecbur hizmet görevimde dahil olmak üzere Marmara Üniversitesi'nde çalıştım İstanbul'da. Sonrasında eşimin de ata memleketi olan Denizli'ye geldik bir şekilde. 2015'ten beri de Denizli'de devam ediyorum.
Epey olmuş. Yani 8 yıldır Denizli'de hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Eşiniz buralı, öyle anladık. Şimdi bu deprem olunca, tabii büyük de bir deprem. Oradaki arkadaşların da birer depremzede, en azından kendi çoluk çocuklarının derdine düşmüş olabileceği düşüncesiyle benim de kendimce gitsem mi diye aklımdan geçti oraya gitmek. Ama şöyle bir şey var. Ben aynı zamanda bu tür afet durumlarında pozisyon alan bir kurumun başındayım. PASFAK biliyorsunuz.
Biliyorum.
Şimdi bu tür durumlarda koordinasyon çok önemli oluyor. Şimdi oraya gideceksiniz. Bir şekilde barınma ihtiyacınız, yeme içme ihtiyacınız, işte gündelik işlerinizi görme ihtiyacınız olacak ve bu bir yük. Yani bölgede bir yük olarak ortaya çıkacak. Nasıl oldu şimdi siz ortopedist olarak, ben KBB hekimiyim. Yani KBB hekimleri arasında da daha sonrasında network'te aman bir KBB'ci lazım hadi yok mu gelen denilmedi hiç.
Evet.
Yani öyle bir, ama ortopedinin bir şeyini böyle olaylardaki yerini, yani siz gittiniz çünkü, onu bir önce anlayalım. Yani neden ortopedi, hangi branşlar ya bu tür deprem durumlarında orada ihtiyaç oluyor?
Evet. Yani doğru söylüyorsunuz hocam. Yani biz de açıkçası gittiğimiz zaman ekibimizle oraya ilk başlarda o ilk günlerde, ilk haftada keşke bir kulak burun boğazcı arkadaşımız da olsaydı demedik. Ve ben gittiğimde Mustafa Kemal Üniversitesi'nde görev yaptık. Yaklaşık 15 tane ortopedi hekimi vardı ve 5 ameliyathane masası birden çalışıyordu. Yani 15 hekimin 15'i de bir şekilde aktifti. Sebebi de yani göçük altında kalma ve uzuv yaralanması. Biz ortopedistlerin de en fazla ihtiyaç duyulduğu bir alandı. Bu uzuv yaralanması işte tıpta kompartman sendromu ya da crush sendromu, diğer adıyla ezilme yaralanması olarak da bilinen tablodan dolayı meslektaşlarım olan ortopedistlere daha fazla ihtiyaç duyuldu o ilk bir hafta 10 günlük dönem içerisinde.
Şimdi ortopedi bu tür durumlarda hani yaralılar göçük altından çıkarılanlar getiriliyorlar bir hastaneye.
Evet.
Ya ayakta kalmış bir hastane ya bir sahra hastanesi. Ortopedi olmazsa olmazı anladığımız kadarıyla. Başka hangi branşlara ihtiyaç oluyor?
Bir ortopedi, evet. İki, tabii ki acil servis. Yani 112'nin veya vatandaşların kendi imkanlarıyla yakınlarını çıkardıkları zaman hastanın ilk getirdikleri yer acil ünitesi. İster bir sahra hastanesi olsun, ister ayakta kalan bir kurum hastanesinin acil servisi olsun. Orada bir karşılayan ve acil durumu yönetebilecek bir acil hekimi lazım. Ve tabii ki acil hekimle beraber çalışan diğer ekip çalışanı, sağlık çalışanı, paramedik, hemşire arkadaşlar, yardımcı sağlık personelleri, çünkü hastanın bir yere transferi, getirilmesi, hastanın görüntülenmesi sırasında radyoloji bölümüne ihtiyaç oluyor. Sonrasında bu hastalara tanı konuyor. Evet, ortopedi tanısı konuluna bize geliyor. Ama hastanın bir kısmı yoğun bakıma transfer oluyor. Çünkü önemli hayati fonksiyon riskleri bulunmakta. Bu hastalara anestezi bölümü ya da varsa yoğun bakım yandal uzmanları tarafından yönetilen bir bölüm. Yoğun bakımda yine yoğun bakımdaki arkadaşlara yardımcı sağlık personelleri ve başta hemşire arkadaşlar önemli ihtiyaç bulunmakta. Ve hemen o anda tabii ki normal servisler işlemiyor ama acil durumlarda bir karma servis oluşturuluyor. Bu karma servislerde bütün hastalar tanılarıyla yatıyor. Bölümleri olarak yapmıyor. Bir genel cerrahi servisi, bir üroloji servisi oluşturmak orada mümkün değil. Ama bir karma servis adıyla bölümde yatışları düzenleniyor. Bu karma servisleri yine yöneten hemşire arkadaşlarımız ve karma servislerden sorumlu yine doktor arkadaşlarımız oluyor. Bunlar yine bir branşın temsilcisi olabiliyor. Ve tabii çocuk hastalar Çocuk hastalarının ayrı bir servisi oluyor. Yine orada çocuk yoğun bakım servisi de yine ayrı oluyor. Çocuk hekimlerine, çocuk yoğun bakım yanda uzmanlarına yine orada da ihtiyaç oluyor hocam.
Anladığım kadarıyla müdahale ekibinde bir de genel cerrah var.
Var.
Karşılamada acil uzmanları var. Ama olmazsa olmaz uyutmak ve reanimasyonda, yani yoğun bakımda anestezi doktorları var. Bir de çocuk hekimleri, çocuk hastaları için. Şimdi size gelen hastaları çok basit bir şekilde tasnif edecek olursanız orada daha çok hangi hastalara müdahale ettiniz? Yani ortoped demek müdahale demekti yani.
Evet. Evet. Yani bunun müdahale zamanına göre aslında şey yapabiliriz hocam. Klasifiye, sınıflandırabiliriz. Yani ilk belki 24 saatte, ilk 6 12 saatte gelenler hemen derhal çıkartılanlar vardı.
Evet.
Bunlarda ya bir uzuv yaralanması vardı derhal çıkartılanlarda. Ne gibi? Kolunda belki bir yaralanma, açık yara ya da bir düşme sonrasında bir kırık vardı. Yine ilk 24 saat içerisinde ezilmeye bağlı, göçük altında o ağır enkazın altında ezilmeye bağlı ezilme yaralanmaları gelmişti. Sonrasında 24 saat, 48 saat geçtikten sonra artık daha uzuv artık yaşamsal fonksiyonları biraz daha kaybetmiş uzuvlarla eşlik eden hastalar gelmeye başladı. Yani diğer tabirle daha dolaşımı artık durma noktasına gelmiş hastalar gelmeye başladı. Sonrasında da biraz daha acil duruma artık hakim olunduktan sonra normal ortopedi ve travmatoloji hastaları gelmeye başladı. O bölgenin aynı bizim bölgemiz olacağı gibi düşme, çarpmaya bağlı kırıkların olduğu gibi.
Şimdi bu ilk aşamada dediğiniz gibi akut travma çıkıp gelme, gündelik hayatta da karşılaştığımız, değil mi?
Hı hı.
Ağaçtan düşme, işte ne bileyim merdivenden düşme, banyoda kayma falan, bir takım kırıklar, değil mi?
Evet. Hı hı. Evet.
Çıkıklar. Onlar gündelik hayatta ama diğer tarafta diyorsunuz ki organ hayatiyetini kaybettikleri, yani kaçıncı günden sonra dediniz, hangi saat? 48 saatten sonra mı?
48-72 saatten sonra artık dolaşım fonksiyonlarında
Evet. Doğru. Ya onu bir açar mıyız? Yani organ hayati fonksiyonunu nasıl kaybediyor bir organ?
iş.
Mesela bu bacak diyelim, bir bacak
Hı hı.
nasıl kaybediliyor?
Şöyle diyebiliriz. Yani aslında diğer adıyla crush sendromu tıpta bunun ismi. Ama biz bunu ezilme yaralanma olarak da Türkçeleştirebiliyoruz.
Aslında çok da uzakta değil bunun tanısının konması. Yakın tarihte İkinci Dünya Savaşı'nın döneminde rastlıyor. Orada ekstremiteleri ağır enkaz altında kalan askerler incelendikten sonra bunların bir kısmının bir süre sonra yavaş yavaş daha az idrar yaptığı, daha bilinçlerinde biraz kayıpların yaşandığı ve giderek bu hastalarda bir hayatlarının kaybedildiği gözlenmiş ve yapılan otopsilerinde de böbrek hasarı gözükmüş ve bunların crush yaralanması, ezilme yaralanması diye bir tanımlama oluşturulmuş. Ekstremiteler tabii ki ezilme yaralanmasında yaralanmaya daha açık. Kollar ve bacaklar, ama biz bunu bacaklarda daha sık görüyoruz. Ekstremite uzun süreli bir bası altında kalınca kasta bir hasar meydana geliyor. O kas dokusunda dolaşımı kaybediyor. Kas hücrelerinde bir yıkım oluşuyor. Uzun süre ekstremite bu halde kalırken bu sefer kas içerisindeki hücreler de dışarıya istenmeyen anyon ve katyon göçleri oluyor. Potasyum fazla miktarda hücre dışına kaçarken bu sefer hücre içine sodyum geçişi oluyor. Ve vücuttan da sıvı çekilmesi oluyor. Hipovolemi meydana geliyor. Bu hastalar aslında enkaz altında dururken çok fazla bu ezilme yaralanması sendromuyla karşı karşıya olduğunu bilmiyorlar. Hatta enkazdan çıkarken de bu hastalar aslında gülümseyerek daha çok mutlu olarak çıkıyorlar. Ama hasar zaten asıl tüm sistemik hasar, vücut hasarı enkazdan çıktıktan sonra başlıyor. Neden? Çünkü ezilme yaralanması bir aynı zamanda reperfüzyon, yeniden dolaşımla beraber ortaya çıkıyor. Ne zaman ki dolaşım yeniden başlıyor ekstremitede, ekstremitedeki o toksin diye adlandırabileceğimiz istenmeyen maddeler sistemik dolaşımla vücuda ve oradan böbreklere geçmeye başlıyor.
Şimdi bu dediğiniz gibi enkazdan gülerek, el sallayarak çıkan bir kişi diyorsunuz. Hastanede hızla kötüleşebiliyor. Hızla diyelim mi yoksa
Yavaş yavaş diyebiliriz. Yani bu diğer bir ismi de Smiling Death ismi, yani gülümseyen ölüm.
yavaş yavaş? Tamam. Yavaş yavaş kötüleşiyor. Yavaş yavaştan kastımız gün
Ya bu aslında hastanın hastaya, yaşına, hastanın mevcut olan diğer şekeri var mı, kalbi var mı, tansiyonu var mı, böbrek hasarı var mı, buna göre değişebiliyor.
değişir. Mutlaka.
Ama kan değerlerinde göreceği bir bozulma yavaş yavaş başlayabiliyor bunlar.
Yani yavaş gittiğine göre iş, bizim tedbirimiz olmuyor mu hekimler olarak, tıp olarak? Yani bu işe bir çaremiz olamıyor mu?
Oluyor ama Bizim şu var ki her hastalığın, her durumun bir çaresi olsa ölümün de çaresi olacak tabii.
<laughs> Evet, evet.
Hocam %8 ile 10 arasında eğer işler iyi giderse hasta kaybetme oranımız %8 ile 10.
Öyle mi? Ha, kaybetme, pardon.
Evet.
Ben bir an kurtulma diyeceksiniz zannettim de.
Yok. Ama olay sırasında bir böbrek hasarı çoktan gelişmişse bu
Yani süre uzamışsa kurtarılma süresi.
%8 ila 10 arasındaki olay oran gittikçe artıyor. Yani biz her şey yolundaysa, standartsa 10 hastadan belki bir tanesini kaybediyoruz. Ama eşlik eden bir böbrek hasarı çoktan başlamışsa, bu potasyum değerleri çoktan bozulmaya başlamışsa bu oran daha yükseklere çıkıyor.
Şimdi burada temel olay, tekrarlamak gerekirse, ezilen, yıkılan dokuların ezilmesine bağlı ortaya çıkan toksinlerin, yani zehir diyelim ona, vatandaşların anlayacağı şekilde böbrek hasarı oluşturması ve böbreklerin fonksiyon dışı kalarak bir şekilde hayatiyeti sonlandırması.
Kas dokularının. Evet.
Peki burada şey mi devreye giriyor? Böbrek hasarı da başlamışsa diyaliz mi devreye giriyor?
Çok doğru. Yani Türk Nefroloji Derneği de deprem zamanında kendi aralarında iyi bir koordinasyon kurarak buna yardımcı oldular. Buradan Hatay'da Mustafa Kemal Üniversitesi'nde çalışan Doktor Nergis Hanım'a tekrar şükranlarımı sunuyorum. Diyaliz önemli hocam. Hayat kurtarıcı bir fonksiyonları var nefrolojinin burada. Evet.
Peki bir de şöyle duydum ben. Bu potasyum çok açığa çıkıyor ya kas yıkımına bağlı.
Evet.
Ani kalp durmaları. Yani potasyum öyle. Şimdi bu filmlerde filan olur.
Evet.
Bir kişiye aniden bir şey verirsin iğneyle küt diye gider.
Değil mi?
Yani bu kadar hızlı ne öldürebilir?
Evet.
İşte o şey kalbi durduruyor potasyum. Böyle sahnelerde oluyor mu aniden kalp durması gibi?
Yani biz tabii ortopedi pratiğimizde görmesek bile yoğun bakımdaki hastalarımızı vizitlerinde dolaşırken buna azami dikkat ediliyordu. Potasyum yükselmesi önce kalpte kalp dalgalarında sivrileşmelere, sonrasında da kalp fonksiyonlarında durmaya kadar gidebilen bir istenmeyen klinik durum. O yüzden potasyum hipokalemi, hiperkalemi ile bir mücadele orada önemli bir durum.
Şeyler de depremzedeler de o enkaz altından çıkarılmadan önce hemen bir serum açılıyor, damar yolu açılıyor. Herhalde bu tür tedbirler için hem sıvı desteği hem de ani müdahale hem de biraz potasyumu nötralize etmek için veriliyordur herhalde.
Evet, yani eğer mümkünse, her zaman mümkün olmayabiliyor ama eğer mümkünse Depremzede bulunduğu andan itibaren bu tedavi evet başlanması lazım. Çünkü kurtarma çalışması birkaç saat sürebiliyor. En azından o sırada damar yolunu açıp potasyum içermeyen mayilerle beraber hemen hidrasyonuna başlanması öneriliyor.
Değil mi? Evet. Şimdi bir tekrar sizin alanınıza dönecek olursak, bu ezilmeyle birlikte organın dediniz hayati fonksiyonu gidiyor.
Evet.
Yani bazı ezilmelerde tabii ki.
Evet.
Bu fonksiyon, hayati fonksiyon gitmiş demek, organ ölmüş demek. Yani organ ölümü ne demek? Ne anlamamız gerekiyor? Yani organın, kişinin değil de.
Kas dokusunun hı hı.
Yani kas dokusu veya da şimdi şöyle söyleyeyim daha doğrusu. Herhalde bazı hastaların bazı uzuvlarını feda ediyorsunuz.
Maalesef.
Yani kesiyorsunuz, yani bir şey ampute ediyorsunuz yani, değil mi?
Maalesef. Evet. Evet.
Yani onun gerekçesini bir anlamaya çalışıyorum. Yani niye kesiyorsunuz?
Hı hı.
Yani neden iyileşmiyor?
Hı hı.
İyileşme şansı nedir? Yani kesmeyi neden tercih ediyorsunuz?
Dediğimiz gibi yani bir gerekçesi varsa bunu tercih ediyoruz.
Evet.
Yoksa kimse bir uzvunu kaybetmek, hiçbir ortopedist de bir hastasının uzvunu almak istemez. Gerekçemiz o hastanın hayatının kurtulması için. Niye? Bir bacağın artık kurtarılamayacak bir şekilde tamamen nekroz durumuna gelmesi, yani kangren durumuna gelmesi, çürüme bulgularının yavaş yavaş başlaması, o çürümenin de kan dolaşımına geçip hastanın hayatını tehdit etmesi, gerek böbrek hasarı, gerek kalpte ritim sıkıntıları, gerek sepsis, gerek karaciğer fonksiyonlarının bozması nedeniyle biz artık orada bir hastanın hayatı mı yoksa çürümeye başlayan bir uzuv mu arada kalmıyoruz maalesef. Hastanın uzvunu orada hayatını devam ettiğimiz için almak zorunda kalıyoruz. Ama bu bile bazen yeterli olamayabiliyor.
Bu aşamada bir şey onam formu fonam filan olayı var mı?
Depremin ilk günlerinde onamlarımızın çoğunu sözlü aldık.
Hı hı.
Yakınları vardı.
Yani hastaya izah ettiniz, olurunu aldınız, evet.
İzah ettik. Yakınları vardı. Yakınlarını bilgilendirdik. Ve şuna dikkat ettik. Hepsini bir görselle beraber kayıt altına aldık. Ve bunları kendi WhatsApp gruplarımızı kurduk. Biz Çorum'dan, İstanbul'dan, İzmir'den, Ankara'dan gelen hekimler bir WhatsApp grubu kurduk. Oradaki grubumuzda bunların hepsini bir kayıt altına aldık. Aynı zamanda endikasyonlarımızı da beraber koymaya çalıştık.
Evet. Şimdi orada şeyi tekrar anlamaya çalışıyorum. Ezilmiş bir dokuda kas ezilmesi mi belirleyici olan, kasın ezilmesi mi, yoksa damarın baskı altında kalarak vücudun kalan tarafına, mesela bacak kısmında diyelim bir kolon düşmüş bacak kısmına, orada besleyici damarın, atar damarın artık fonksiyon görememesi, yani ayaklara kadar, parmaklara kadar kan gönderememesi mi belirleyici oluyor bu süreçte?
Hı hı. Hı hı. Süreç aslında ezilmeyle başlıyor hocam.
Hı hı.
Yani kas enkaz altında eziliyor. Kas enkaz altında eziliyor. Ezildikten sonra artık kasta bir yıkım başlıyor. Ezilmeyle beraber kas ürünleri yıkılıyor ve kasın kılıfının içerisine dağılıyor. Kas kılıfının içerisinde bunlar dağılınca artık dolaşım var ama dolaşımdaki sıvıyı da oraya çekmeye başlıyor.
Hı.
Sonrasında enkaz kaldırılıyor. Enkaz kaldırdıktan sonra bu sadece kılıf içerisindeki olan kas yıkım ürünleri yeni gelen, yeniden oluşan dolaşımla beraber, çünkü enkazı kaldırdık, oradaki tıkaç kalktı. Tekrar ne yapıyor? Sistemik dolaşıma karışmaya başlıyor. Yoksa direkt bir atar damarın burada bir kesilmesi veya bağlanması gibi bir durum söz konusu olmuyor orada.
Şimdi siz feda ettiğinizde organı tabii yaşamayacak olan, yaşamayan ve toksik olan kısmı atıyorsunuz.
Evet. Evet.
Şimdi bu organı kurtarmak için de mutlaka bir takım çabalarınız oluyordur, değerlendirmeleriniz, yani ona yönelik de müdahaleleriniz oluyordur herhalde.
Evet. Evet.
Yani sadece kesmek değildir şeyiniz, kesip atmak değildir, yani ampute etmek değildir.
Değil. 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 Doğru söylüyorsunuz hocam. Bunlardan bir tanesi erken gelen hastalarda bizim yapabileceğimiz bir işlem var. Bu kas kılıfını açmak. Hangi hastalarda bunları yapabiliyoruz? Bir, erken geliyorsa hasta, ilk 4 saat içerisinde gelmişse, 6 saat içerisinde gelmişse ve ikincisi kas kılıfı içerisinde artmış bir basınç gördüysek. Buna biz kompartman sendromu ismi veriyoruz. Kas kılıfının içerisindeki artmış basınç da kasın dengesini bozuyor, beslenmesini bozuyor. Nasıl anlıyoruz bunu? Ekstremite ya da uzuv artık daha bir uyuşuk, daha bir soluk, hissiz, ağrılı, bu çok önemli, ağrılı halde ve şiş.
Bazen erken dönemde ise nabızları hala var ama artık durum iyice oturmuşsa nabızları da olmuyor bu uzuvlarda. Bu hastalarda kompartman dediğimiz o kas kılıflarını açma işlemini yapabiliyoruz. Açtığımız zaman azalan basıncı azaltıp tekrar kan akışını sağlamayı hedefliyoruz biz bu hastalarda.
Şimdi bu hastalarda ampute edilen veyahut da ampute edilmeyi bekleyen, artık ampute edilen diyelim ona daha net olsun.
Hı hı.
Hastalar böyle parmak ucum kaşınıyor, parmak ucum ağrıyor gibi, ayağımda kramp var gibi hisler ifade ediyorlarmış.
Evet.
Yani böyle bir şey var mı, bu şey mi?
Var.
Yani olmayan ayağın, olmayan parmağın.
Yani evet, yani biz buna tıp dilinde işte fantom ağrısı deriz. Sanki bacak orada olmasa bile var olan bacağın ağrısını hissetme gibi bir şikayetten yakınabiliyor bazen hastalarımız. Bunda karşılaşıyoruz evet zaman zaman. Bunlara medikal tedavi olarak bazı ilaçlar düzenleyebiliyoruz. Sinirleriyle etki edecek. Bazen eğer bakıyoruz görüntüleme yöntemlerinde ampute edilen kesi hattında tekrar sinirde bir tomurcuklanma veya bir karışık bir düzensizlik varsa oraya tekrar bir revizyon cerrahisi sinir ucuna bazen önerebiliyoruz.
Hı hı. Evet. Bina göçtükten sonra bir göçük altında kalıp ezilme pozisyonunda olan birisinin ne tavsiye edilecek bir şey yoktur herhalde. Var mıdır?
Yani bu empati kurulacak çok aslında bir durum değil. Çok da bir evet.
Ha, yapabileceği bir şey yani crush sendromu olmasın diye yani ne bileyim.
Yani crush sendromunda tabii o anda yapamayız ama belki depremden önce hani deprem sırasında şurada durursam göçük altında kalabilirim düşüncesiyle bir acil durum planı yapılabilir. O kurtarma üçgenini kurabileceği alanı kafasında belki tasarlayabilir. O bölgede bir enkaz altında kalma riskim daha az olabilir diye düşünebilir insanlar. Onun dışında enkaz altındaki insan herhalde benim bu dönemde gördüğüm en önemli şey sürekli yaşadığını belirten bir ses çıkarması. Yani bir akutçu arkadaşlarımızla konuştuğumuz zaman bir parmakla sürekli vurması bile, o ses dalgasını bile hissedebileceklerini aletleriyle yerini saptayabileceklerini söylediler. Herhalde en önemli şey budur. Çünkü onu yakın zamanda bulmak bile ekstremiteyi kurtarmak için önemli bir faktör zaman açısından.
Doğru.
Peki tamamlamak adına söyleyeceğiniz bir şey var mı? Benim sormayı unuttuğum, akıl etmediğim.
Yani yok da ben bütün halkımıza tekrar ben geçmiş olsun diliyorum. Yardım edenlere çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha böyle acılar görmeyiz diyorum yani.
Yani tedbirleri tabii bu bina yıkılırsa nerede <laughs> durayım değil de bu bina yıkılmasın üzerine kurmak lazım mutlaka, değil mi?
Evet. Evet.
Yani öyle olması lazım.
Evet.
Hastanelerimiz hiç değilse yani binalar, her şeyimiz yıkılmasın da yani bir şekilde hazır olmak lazım.
Yani hazır olmak lazım. Hastanemizin hiç yıkılmaması lazım hocam. Yani biz oraya gittiğimiz zaman en önemli sıkıntılardan bir tanesi oydu. Hastanelerin ayakta kalması. Yani bütün binaların tabii ayakta kalması lazım ama özellikle bir sağlık hizmeti devamı için hastanelerin ayakta kalması önemli.
Evet. Evet. Ya o öyle ama şimdi şöyle şeyin normal konut olarak kullanılacak bir binanın yapı standartlarıyla okul ya da hastane yapılacakların farklı oluyor.
Farklı.
Hem toplu yaşantı açısından hem de şimdi şöyle bir şey var. Burada 8 şiddetinde deprem oldu değil mi? Yani 7.6, 7.7.
Evet.
8.5 da olabilirdi. Yani bütün binaları 8.5 olacak gibi ya da 9 olacak gibi yapmıyorsunuz. Yani hepsini 8 olacakmış gibi. Bir de şöyle bir şey var. Bildiğim kadarıyla bu bina depremden hiç etkilenmesin değil bakış açısı. Bu binanın içindeki kimse etkilenmesin. Ya bu bina tamam hasar görebilir ama içindeki kişilerin çıkacak zamanı olsun, yıkılmasın. Yani o şekilde olduğu zaman da hiç hasar görmesin diyeceğimiz binalar içinde hastaneler hasar da görmesin. Yani hem zemin olarak hem yapı tekniği olarak. Yani en basitinden bu izolatör kullanımı bütün binalar için mantıklı değil. Çünkü maliyet çok yükseltiyor.
Evet.
Ama hastane için,
Bir de zannediyorsam belli bir yükseklikten sonra kullanıma uygun değil galiba izolatörün.
evet, hastane için kullanmak lazım gibi.
Evet.
Yani öyle. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.
Yani başka konularla evet Nadir Hocam görüşürüz yine bu güncel olması bakımından.
Sağ olun. Çağırdınız. Konuk ettiğiniz için.
Evet sevgili Metropol Sağlık izleyicileri, crush sendromu ya da ezilme sendromunu konuştuk. Ezilme halini. O da en yoğun şekilde deprem bölgesinde, depremde yıkılan binaların altında kalan vatandaşlarımızda oluyor. İlk 24 saatte daha çok kırılmalar, çıkmalar, açık yaralar şeklinde görülürken daha sonra süre uzadıkça bu basının etkisiyle hem kastaki yaralanma, ezilme hem de damarlardaki problemler nedeniyle organ kayıpları olabiliyor. O halde yani ne kadar iyi olursak olalım, ne kadar mahir doktorlarımız olursa olsun aslında önlemenin daha ötesinde bir maharet yok. Yani İçinde yaşadığımız binayı çok iyi seçmemiz gerekiyor. Bütün kamu bu konuda uyanık olması gerekiyor. Yeni bir konukla, yeni bir konuyla görüşmek üzere. İyi ve sağlıklı günler diliyorum.
Saygıdeğer Denizli Metropol izleyicileri.